Evet, merhaba arkadaşlar. Hitman Codename kırk yedi, Ajan kırk yedi ilk seri iki bin yılında çıkmış serinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Umarım keyif alırsınız çektiğim serilerden. Bakalım artık. Nerede kalmıştık? Ee, eğitimimizi tamamladık. Akıl hastanesinden kaçtık. İlk görevimizi hallettik. Şimdi ikinci kontratımızda Diana ablamızdan aldık. Bakalım görevimiz neydi? Tebrikler. Chiudai Park'taki saldırı planlandığı gibi gerçekleşti. Mavi Nilüfer çetesi Lee Hong'un kendilerinin arabulucusunu öldürmekle suçlamasından ve çeteler arasında bir savaş başlatmasından korkuyor. Mavi Nilüfer çetesinin Lee Hong'un lokantasına özür dilemek için bir adam yollayacağını öğrendik. O adam ve korumaları öldürülürse Lee Hong'dan bir karşı saldırı gibi gözükecektir. Diana Burnwood, kontrollör. Evet. Şimdi bir önceki bölümde Kızıl Ejder'e vurduğumuz için ee, şimdi karşı taraftan birini vurunca e, Mavi Nilüfer tarafının yaptığını düşünecek, şey Kızıl Ejder tarafının yaptığını düşünecekler. Evet, Mavi Nilüfer görevlisini öldür, bütün Mavi Nilüfer üyelerini öldür. Buluşma noktasına geri dön. Evet, şimdi boğma telimiz var. Berettamız var, altmış mermi. Yeter, çok. Random bunları değiştirmeden gireceğim. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi burada hmm, şurada restoran vardı. Buraya giremiyorduk galiba.
Sorry, we're closed.
Okay.
Hmm. Hedefimiz geldi. Dayı beni de alsana ya.
Now what did I just tell you?
Okay, I'm leaving.
Tamam dayı, ne bağırıyorsun ya? Cık, Allah Allah.
Şurada, şurada bir yerde bomba takıyorduk ama bu kıyafetle de zaten takarsak aha
Stay away from the car. Okay.
bizi patlatırlar acı. Şuradaki şoförü bir zıbartalım arkadaşlar. Yat aşağı dayı. Şu silahı da alalım. Yerde kalmasın. Şunu da dayıyı da şöyle salalım şuraya. Bırak. Heh. Evet, şimdi bombamız çantamızda. Çantamızda. Dayı çekil oradan ya. <laughs> Karakterler de hep bize bakıyor, N P C'ler. Dayı az öte git de şu arabadan çakmak sigara falan bir şey alacağım. Çekil. Gelme bu tarafa, gelme. Evet. Şimdi bombamızı taktık. Görev penceremize bir daha bakalım. Şu girişteki mavi nilüfer üyelerini de bununla birlikte patlatacağız. Doğru hatırlıyorsam. Hedef lokantadan ayrılıyor. O zaman biz inceden şöyle gidelim bakalım. Şu bizim arabamız değil mi? Aynen. Şuraya pusumuzu atalım. Ya da şuraya atalım.
Bakalım başarabileceğiz mi? Ajan kırk yedi yine sağlarda. Bakayım gözlüklere. Görünmüyor ki. Şöyle koşarken hafiften görünüyor. Hani gelen giden yok abi. Yanlış bir şey mi yok? Heh. Evet beyler, tam oradayken bas lan. Ve ikinci görevimiz, şöyle kontrol edelim. Tamamlandı beyler. Burayı terk ediyoruz. Evet, on iki bin dolar. Neredeyse eksi beş bin dolar harcamışız. Kalan yedi bin yüz yetmiş üç dolar. Mavi Nilüfer çetesinin başarısı çeteler arasında gerçek anlamda bir savaşı başlattı. Her iki çetenin de desteği altında olan polis şefi ortaya çıkan tatsız problemle oldukça ilgileniyor. Polis şefi iki çete arasında bir ateşkes anlaşması için toplantı ayarladı. Buluşma tarafsız bölgede küçük bir balık lokantasında olacak. Diana Burnwood, Kontrolör Ajans. Kızıl Ejder delegesini öldür, cesedini sakla, polis şefini öldür, Kızıl Ejder muskasını lokantaya bırak. Buluşma noktasına kaç. Evet beyler, Diana ablamızdan üçüncü kontratımızı da aldık. Video uzun olmaması için, sizleri de sıkmamak için yine burada kesiyorum. Bölüm bölüm olarak paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.